Ha.
Şey shorts mu çekeceğiz, normal uzun mu?
Ha?
Uzun mu shorts mu?
Shorts, shorts.
Tamam.
Ben uzun alacağım.
Lokka abi senin önündeki mavi al, mavi al, mavi al.
Bir dakika, bir oyunun kasması bir gitsin bende.
Emir var, ben varım, sen var.
Abi onun solundakini de al.
Ve hepimiz buradayız işte.
Ali var.
Eyvallah.
Neyse daireden son çıkan.
Lokka abi alırsın be. Oğlum artık hadi ortaya geçin de bir V S atın. Olmuyor böyle.
Peki Yusuf abi on bin abonede Squid Game etkinliği yapıyor musun?
Oynayın da. Yazamıyorum da.
Bu neymiş lan?
Ya beni niye targetladı ya? <laughs> Lokka birebir kaldım. Alırsın.
Ayberk de elendi.
Bir Hadi.
Ayberk abi de elendi.
Bekle. Bir ve bir kaldım.
Bekir Bekir beni eledi.
İzliyorum. Lokka abi.
Bekir beni eledi bak.
Dal abi. Hey, hayır. Abi.
Aa, onun bölgesine girdim değil mi?
Evet. Yaptın abi ya.
Ya tüküreyim, unuttum kanka. Oyunun mantığı biraz, biraz garipsedi beni.
Evet hadi bak en son bak e, Yusuf abi de dedi. Yusuf abi hazırlan. İkili arena ona giriyoruz bu sefer, tamam mı?
Tamam.
Ona.
Gir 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 gir.
Girin girin girin.
Ona gir.
Oğlum
Lokka
Yiğit Yiğit
beni beni
abi mavi
Yiğit.
bir yere götürdü.
mavi. Turuncuya gel. Turuncuya gel Emir.
Yiğit durun. Geldim geldim.
Bir dakika çıksanıza bir dakika. Ha, Yusuf abi gelsin.
Yusuf abi koş.
Lokka abi mavi mavi.
Çık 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 durun, Yusuf abi gelmiyor.
Çık çık. Yusuf abi gelmiyor. Yusuf abi gelmiyor. Çık çık.
Oğlum beni niye çağırmıyor? Video çekecektik amına koyayım. Ben sizi bekliyorum.
Ben videoda. Tamam abi gir, giriş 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 giriş.
Girmeyin çıkın girmeyin çık çık. Geri gelin.
Geri geri geri. Yine turuncu gideceğiz bak.
on altıya gireceğiz.
Bir adam.
Yusuf abi
Bir dakika bekle
Heh,
video başlat da.
abi.
ona gir, ona gir.
Tamam girdik ona.
Lokka abi mavi mavi mavi
Yusuf abi
On.
mavi.
e, pembe takım. Yusuf abi pembe takım.
Geri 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 geri.
Oğlum herkes tek olsun amına koyayım.
Lan yanlışa geldim yanlışlıkla.
Yok yok pembe takıma gel hızlı.
Tamam. Tamam girdim.
Başladı mı? Başladı mı?
Emin misin?
Evet.
Başlıyor.
Tamam.
Ya gelemedim ben.
Abi ben A F K'yım ya.
Yok başlamamış.
Ben griye katıldım. Lokka abi başarabiliriz.
Tamam herkes.
Bu el yapmayacağız
Hadi bakalım.
Ben tekim.
oyunu kurallarını.
Yiğit de tek.
Herkes tek olsaydı ya. Hadi abi yaparsın.
Sensin.
Başladı, başladı, başladı. Koş, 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 koş.
Eşya koy, eşya al, eşya al. Eşya.
Aa, sen yukarıda mısın?
Evet yukarıdayım. Al geliyorum.
Savaşıyorlar. Ben sağda, sağda eşya alıyorum.
Hayır, hayır. Lokka abi ölme.
Al dolu al, e, yemek al, yemek al.
Öf, yes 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 yes.
Geldim arkandayım.
Yiğit kanka özür dilerim.
Hayır.
Yok Yiğit, Yiğit öldü, Yiğit öldü.
Aldım eşyalarını onu.
Al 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 şuraya fazlalarını atıyorum.
Hop sana da özür dilerim.
Şöyle attım birkaç eşya şöyle.
Hayır.
Oo eşya alıyorlar.
Bu kim lan?
Abi ölme.
Olsun abi.
Hayır.
<laughs>
Abi tüküreyim ya.
Hayır, hayır.
Neden diye biliyor musunuz? Hani ortadan bir şey almaya çalışıyorum.
Hayır ya.
Adam aşağı atıyor beni ya.
Lan Lok, Ali, Poti. Poti bana saldırıyor, gelsene. Onu mu öldürüyorsun ha? Gel. Çık ulan dışarı Holy Driver.
Driver.
Çık lan.
Niye saldırıyorsun lan?
Korku modu.
Bence tekli girelim bu arada. Herkes tek olsun.
Bence de tekli girerim ya. Daha çok.
Sıra.
Hayır, ölmemem lazım.
Ya. Yusuf abi.
Uç. Heh.
Lan. Tamam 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 tamam.
Tek kişilik girelim bence.
Set.
İntikam soğuk yine yemek baba alacağım.
Lan. Ben yukarıdayım. Al eşya al. Elmas var mı bir şeyler?
Bakıyorum ya, her şeyi alıyorum.
Peki buna canlı yayında girmemiz yok mu?
Lan lan lan.
Canlı yayında
Vur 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 öldür. Ah be.
Aa!
bu sunucuya canlı yayında dörtlük dört kişiliğe girmemiz.
Beklemediğim anda eşya alırken kafama çaktı be.
Ya.
Tamam.
Hmm.
Tekli arena bire girek mi?
Tamam hadi.
Bekleyin bekleyin. Hayır hayır en son.
Kaça giriyoruz? Ha, tıklanmıyor.
Hayır dokuz buçuk dokuza gel.
Dokuz.
Dokuza mı?
Ben kırmızıyım valla.
Bak.
Abi herkes tek, ben maviyim.
Ben pembeyim baba.
Ha, bir dakika ben de
Herkes tek başlıyor.
Yiğit gel Yiğit ha.
Ben yeşilim aga.
geldim. Geldim tamam tamam.
Herkes geldi.
Yiğit yan tarafımda, Yusuf abi de yan tarafımda.
Gelin bakalım babiler.
Yusuf abi tam. Yusuf abi
Evet.
Oğlum bak.
Bütün kızlar
tim tim tim.
Şansa bak.
toplanmış.
Yusuf abi tim tim.
Al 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 al.
Oh.
Oo şimdiden team diye bak.
Oh, oh.
Bloku öldürün. Vurulmuyor daha.
Özür dilerim yine.
Ya ama sikeceğim ikide bir şuraya giriyorum.
Bir dakika.
Oo. O ne diyor?
Kılıç yok mu? Kılıç at Lokko.
Podi podi yapma podi podi.
Öl lan. Öl. Ölmeye mahkumsun. Konuşamıyor bile baksana. Konuşsana lan. <laughs>
Yusuf abi gel podiye eleyik. Tim tim.
<laughs> Ya tüküreyim
Hayır.
Emir.
ya.
Hayır.
Öl ulan.
Hayır.
Ya ben
Ölmeyeceğim.
Öl.
ölünce niye beni geri atıyor peki, izlemekten bırakıyor?
Seni eleyeceğim.
Abi ayarlarda
Ayarlar.
Ya hayır.
Öl. Emir'i de öldürün.
Hayır ya.
Pembiş gel buraya pembiş.
<laughs> Pembiş ne ya?
Ben seni mi
Yemek lazım.
Yiğit dur iki dakika.
attım lan oraya az önce aşağıya?
Abi üçlü girelim.
Beni atamadın oğlum, ben buradayım.
Yusuf abi üçlü girelim.
İki dakika dur.
Çık ulan dışarıya. Çık.
Al hadi gel.
Bu ne oğlum? Aa, buraları beyazlatabiliyorsun ha kartopuyla.
Gel.
Yusuf abi
Öldüm sandım lan, öldüm san. Ölmedim ki, ölmedim ki. Ölmedim ki.
üçlü girelim.
Kartopu adamları itmek için sanıyorum.
Dur şunu ikiye al.
Evet.
Ama eğlenceli ya.
Hayır.
Yat lan.
Aç gözlülüğün sonu.
Yat aşağı. <laughs>
Abi bak buna as
Ulan ne güzel ok almıştım ya.
Hadi hadi bir daha bir daha bir
aslında buna şey yapacağım.
Orada niye direkt bana daldınız ya?
daha.
Böyle bir şey olamaz.
Gelin gelin gelin. Tekli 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 tekli.
Son arena en son.
En son onuncu arena mı?
Ona gelin. Girdiniz mi?
Ben ondayım.
Geldiniz mi? Ona gelin. Ya bir tekli de ona gelin. Lan şşş.
Tekli on tekli on tekli on. Başladı. Başladı ya.
Yusuf abi geldiniz mi?
Yusuf abiler gelemedi.
Ona mı?
Yok gelemediniz abi.
Ona evet.
Başladı başladı.
Ama ben oha bu ne?
On oyundaki oğlum.
onuncu arena. Bunlar savaşmaya başlamış.
O Q.
Girme girme dur. Bunlar bitsin.
Ya.
Öyle gireriz.
Ho, ho, ho.
İki saat çağırdık gelmedi.
Alırım.
Hayır.
Biz de birebir kaldı onlar. Hadi oğlum ölün burada bekliyoruz.
Ölemem.
Gelin direkt.
Geber. Sende var da bizde yok mu oğlum? Hı?
Yiğit niye B T ile girmedin lan?
Ha?
Lok, Lokko da B T ile girmemiş öyle de.
Oyun bitti, öyle abi kazandı ya.
G G.
Tamam hadi. Go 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 go.
Nereye giriyoruz? Kaça giriyoruz?
Ona ona ona. Ona gelin. Yo on yok on yok.
E, ona gireceğiz.
On yok on yok.
Girdiniz mi?
On
Gel
Lan
Ona girdim ben.
yok.
ona gelin.
şu adam.
Gir gir gir. Yusuf abi gir.
Ona gelin, ona gelin.
Ona gelin ona gelin ona gelin.
Kaça kaça. Ona girilmiyor bende.
Giremiyorum.
Ona girilmiyor.
Girdin.
Dokuza bende
Girdim.
Ben, ben yine pembe takımımı aldım.
girilmiyor.
Ha, Pablo çık.
Ben giremedim.
Ulan mesajda dur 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 dur.
Ben giremedim.
Ayıp değil mi lan?
En sonuncu arenaya girelim yine.
Dur dur ben de. En sonuncu.
Yusuf abi hazır mısın?
Hayır dur dur. Yusuf abi yok.
Gir gir.
Yusuf abi yok.
Aa, doğru Yusuf abi.
Var var burada. Yusuf abi şşt.
Ulan mikrofon kapalıymış.
Hadi gir gir gir. Ona girin ona girin.
Lan yanlış yapıyorsun Yusuf abi gel.
Ha.
Ona girin.
Kaça?
On on.
on.
Bekleyin geliyorum hemen.
Ee, e, maviyim.
Ben yine aldım takımımı. Bu sefer birinci olacağım iddialıyım.
Maviyim.
Ben nasıl turuncu oldum ya?
Şimdi
Ben griye tıklamıştım.
siz rahat olun, çikolatamı yedim.
Podi tim. Podi podi.
Oo.
Tim tim.
Ya.
Podi tim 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 tim.
Ya nasıl öldürürüm direkt?
Vurma vurma.
Kim lan o?
Vurma tim olalım.
Beni kim öldürdü?
Polis sen mi öldürdün beni?
Ya sen Lokka abi öldü.
Hayır.
Öldür o maviliği, öldür.
Podi tim olalım.
Ya bir şey soracağım.
Podi olalım.
Beni izlemeden niye direkt atıyor ya?
Harbiden izlemeden atıyor beni de.
O şey ayarlar yazın, onu kapatın.
Hadi lan belki.
Otomatik
İbnenin çocuğu beni öldürdü ya.
Yusuf abi gibi sen de adam
<laughs> Ben bir şey yaptım beyler. Görmek ister misiniz?
İbnenin çocuğu.
Görmek ister misiniz yaptığım şeyi?
Yiğit öl artık. Yiğit öl.
Podi.
Öleceksin.
Podi.
Yiğit öleceksin. Yiğit öleceksin.
Elimdekini görüyor musun?
Hayırdır bunlar ne yapıyordu ses şeyde?
Yiğit öleceksin.
Podi elimdekini görüyor musun?
Öldü mü? Öldü. Gel lan Emir'le bir bir şu an baba.
Elimdekini görüyor musun?
<laughs> Yusuf oyuna yazdı o.
Elimdekini görüyor musun? Bekle sen.
Abi otolobiyi gelmeyi nasıl kapatacağım? Ayarlardan.
Seni delip geçeceğim Podi.
Ayarlar yazın. Oradan.
Sen bekle şu.
Oh oh topla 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 topla. Lan.
Yat.
Ya aga ya. Oku ne ara aldın ya? Ne oluyor lan? Kim çıkıyor?
Ona geleceğiz mi? Ona gelin.
Lan dur Yusuf abi alt seste.
Ona gelin.
Ece falan Yusuf abiler az seste.
Lan dur.
Ece var, Ronaldo var, Yusuf abi var.
İşte o ona gelin.
Hadi geçelim. Ne yapıyor da sesten?
Alo ona mı gireceğiz? Nereye?
Ne bileyim.
Daha girmeyin. Dur.
Be girme girme daha girmeyin daha girmeyin.
Ona gelin.
Yusuf abi bekleyin.
Hadi. Ona girin, ona girin abi, ona girin.
Yusuf abi bekleyin. Yusuf abi bekleyin, girmeyin.
Gir Yusuf abi. Şş, dur bekleyin beyler, girmeyin. Yusuf abi ona giriyoruz. Hadi.
Yusuf konuşacak mı? Duyacağız.
Buradayım.
Gelsene oğlum adam.
Gel abi ona. Gel ona, ona hızlı gel ona.
Ta on.
Ben girdim ona valla.
Tamam. Beyler adam akıllı düzgün konuşun, küfür müfür etmeyin, herkesin sesi gitsin. Keserim yoksa.
Abi girdiniz mi?
Girdik.
Başladı mı?
Hadi beyler.
Hadi.
Başlamış ya. Ben giremedim.
Aa yakışıklı, yakışıklı yetmiş dört yanımda.
Ben giremedim.
Ya Yusuf.
<laughs>
Yapma Oli. Oli yapma.
Ah be.
Oli yapma. Oli yapma. Oli.
<laughs>
Yaptığın ayıp kanka valla.
Ne ayıbı lan, ne olmuş? Bir el daha gireriz. Şakasını attım ya. Böyle bir şey var mı ya? <laughs> Ya hayır ya. Lokal işte. <laughs> Lorka Bey. Lorka Bey.
Ya vallahi hiç oynama zevkim kalmadı. Ha, çıkıyorum artık.
Oo, çok iyi benim.
<laughs> Oğlum lan ben de öldüm amına koyayım.
Ama ayıp kanka ilk şeyden hani saldırmak. Saldırmadım bak.
Abi videoda eğlence çıksın diye yaptım amına koyayım makarasına. Neye bunu alınıyorsun ya? Komiklik olsun diye attım ya. Sen vardın sana yaptım amına. Başkası olsa ona yapacaktım.
<laughs> Allah Allah.
Hayret direkt atladım vallahi ya. <laughs> Ben de yapamam.
Tamam ben de öldüm. Bu daha gireriz.
Başlamadı direkt.
Sinirimi bozdu ya. Adam ilk elden geliyor bana vuruyor.
Ona gelin ona. Ona gelin.
Bir diamond alalım.
On.
Bir üç tur dönsün.
On mu?
Girdiniz mi ona?
Gir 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 gir.
Aha.
Girdiymiş.
Direkt ben pembeyi aldım.
Beni kırmızıya
Oy.
Hadi bakayım.
aldı ya.
E ben giremedim artık.
Beyler Ayber Ayberk Doğan Rush.
Ulti atıyor.
Ayberk Doğan Rush.
Yusuf abi yan yanayız, beni öldürme.
Abi şu maviliği öldürün. Öldür. Ya.
Hayır.
Oğlum Emir.
Ne oldu abi ya?
Vursana şu maviliği. Vur ya al işte öldü ya. Oğlum şu maviliği öldürün. Heh, Ayberk intikamımı
Mavi kim ya?
Tamam.
aldı.
Hayır.
Ayberk intikamımı aldı ya. İşte
Öf ya.
bu paketin sahibi işte bu, bu paketi yapan Ayberk ha.
İzleyin alın.
Bu paket Ayberk'e ait.
<laughs> Abi ya. Abi benim kafam karışıyor ben.
İzle. Ayberk'in hepsini koparıyorum şimdi.
Hı. Ne diyor?
<laughs> Evet.
Hile hile.
Evet.
Allah çarpsın hile ya. Adam dört bloktan vuruyor.
Hile. <laughs>
Ya ben ben
Ona geliyorsun ya değil mi?
Hadi girelim.
Ona mı ona mı?
ben o
On, ona girin, ona girin.
benden uzak Allah'a yakın olun ya.
Pembe takımı.
Ben benden uzak Allah'a yakın.
Aa, bu arada pembeyi almayın oğlum ya. Pembe benim. Oo.
Abi benden uzak Allah'a yakın dedim.
Oo ben bu
Tamam beyler adam akıllı. Heh.
Oğlum gir, girerken niye söylemiyorsunuz ya?
Başlayın adam akıllı. Oli.
Hayır anlamıyorum.
Kol abiyle yan yanayım.
<laughs>
Kol abi, Ayberk abi
Abi
Hayır çık.
falan yan
yapma.
Lan dur çıkarmaya çalışıyorum.
yanayız biz.
Dur.
Tamam ki bu saatten sonra.
Beşinizden yanında body de götür.
Yiğit oğlum full sana oyuncu.
Podi'ye yazık değil mi?
Ne oldu lan?
Podi'ye yazık değil mi? Niye itiyorsunuz çocuğu?
Poli ban yedi.
Altına. Dur dur çifte basma hareket etme belki süre şey yapar.
Yusuf abi bir şey istiyor musun
Poli ban yedi.
Hadi bir
benden?
Hayır beni oyundan attı da
saniye.
İtem istiyorsunuz mu?
internetten attı.
Vereyim mi
Hayır
İki saniye
item?
beni oyundan attı.
dayandım ben bu.
Anti-chat'ten ban yedi değil mi?
Yusuf abi item istiyor musun?
Ne diyor?
Vereyim mi?
Player bir Holy Driver Kitchkit e, chat. Hile var Holy'de ha. Holy'de vallahi hile var.
Evet.
Hol abi niye hile kullanıyorsun ki mesela?
He he.
Gerek yok.
Kanka öyle bizim tokat değil. Hile değildim. Otomatik attı, internetten attı.
Şüpheli.
Ya ne alaka?
İnternetten
Anti chatleri var adamların.
Yanlışlıkla dokundum ya.
öyle bir hile.
Emir, Emir, o kartopları bu arada şey.
Yanlışlıkla maviye dokundum.
<laughs> Hayır.
O kartopları adam girmiyor.
Keşke hile açıp gelseydim ya.
Emir kamera kilitli bekle.
Ya aldı öldürdü beni ya. Aşağı attı ya.
Hadi gelin.
Keşke hile açıp gelseydim ya.
Abi iki dakika A F K girmeyin ya. Bir şey şarj alıp geliyorum.
Tamam bekleyek. Keşke hile açıp gelseydim ya.
Lan ne hilesi, adam ban yedi amına koyayım.
Yo burada.
Ben ban yemedim. Oyundan attım. Şeyden de değil zaten. Hileden de değil. <laughs> Hile olsam çoktan atılmıştım.
Ban sen şu an girebiliyor musun?
Girebiliyor.
Girebiliyorum. Ban, ban yemedim ki ben.
İkiliye mi geçsek geri ya?
Abi o şey hile koruması bizim küfür engelleyen bir tane şey vardı ya. Geçen
Bu adamların hile koruması paralı hile koruması oğlum. Görüyor musun?
bizimki de paralı değil mi abi?
Yok bizim hile koruması paralı değil ya. Paket paralı da hile koruması ayrıyetten para almadık. Normal hile koruması bizimki. Paralı hile koruması abi hilenin H'sini açamıyorsun amına koyayım. Seni hile olduğunu açtığını tespit ediyor, atıyor.
Hadi.
Tam hile değildim zaten.
Blocks Media gibi.
Tamam hilesini demiyorum.
Adamdan istesek verir mi acaba ya?
Hilesini demiyorum hani korumayı görüyor musun yani? Senin atıyor direkt.
Adamdan istesek verir mi ki acaba?
Vermez oğlum ya. Verir mi amına koyayım?
Yusuf abi hadi ya, bitmedi mi?
Ayberk'te yok muymuş hile koruması paralı?
Ben çıktım. Ayberk'te yok amına koyayım. Pa- e, paralı alacağız ya. Hani hile koruması şey yapacaksak. O da beş.
Kaça girdiniz oğlum? Sizi bekliyorum iki saattir ya.
Amına koyayım ben lobi yazıyorum, lobiye gidemiyorum. Ha gittim.
Abi birazdan şey mi bulsak böyle bazı sunucular böyle mesela bu daireden sonra çıkan ya
Hadi lan bekliyoruz.
Aa bak bunlar da biz bak Ayberk ay görüyor musun Ayberk'i?
Squid Game falan yazıyor yapıyorlar.
Kar yağdırmış lobiye.
Hadi arena dokuza geleceğiz hadi abi.
Sen düz lobiye mi gittin?
Ona
Girmeyin girmeyin girmeyin.
Ananı sikeyim düş.
geldim. Arena kaç?
Girmesenize beyler.
Oğlum bekleyin, girmeyin.
Girmeyin.
Arena kaç?
Yusuf yok burada. Yusuf burada değil şu an.
Dur düz lobiye gitmişim.
Girmeyin.
Yusuf abi Squid Game olanları var bir tane.
Bak bunlar da kar yağdırmış ha.
Yes.
Arena kaç?
Abi arena on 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 ona gelin.
Ona gelin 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 gelin.
on. Ona girdim ben.
Ben de girdim.
Ayberk abi bizi duyuyor mu ki geliyor?
Hadi go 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 go.
Duymuyor lan.
Discord'da değil ya.
Yazışıyoruz arkada amına koyayım.
Hı.
Discord'da niye gelmiyor abi?
Bak e, Emir takımımız zaten Yusuf.
Heh.
Abi adam arkada adam arkada şey yapıyor amına koyayım.
Lan beni itti, beni itti.
Box V V V iki yapıyor.
Beni ittiler, beni ittiler, beni ittiler.
Yusuf abi beni vurma, yanındayım sağındayım.
Podi, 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 podi.
Ya.
İtemlerim sana feda olsun kankam. İtem, itemleri atıyorum.
O beni yaptı ki.
Emir dur, kurtarmaya çalışacağım. Ya. Dur Emir ya.
Yiğit.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Emir git.
Oğlum bittin sen. Sana
Bay bay. Blok koyulmuyor mu aga ya? Kurtaramam mı? Yok, öldüm. Aga be.
full şey
Gel.
Aga be.
oldum.
Gel bir.
Ne abi şey yapıyorum ha.
Ben ölmem.
Yusuf abi sana bir şey vereceğim.
Ben öldüm amına koyayım.
Al şunu.
Oha, beni bağlantı kesildi deyip attı abi.
Nasıl yani? Gel lan. Hadi. Hadi. Hadi gelsene oğlum. Hadi. Hadi. Gel oğlum gel. Hadi. Hadi.
Ben vuruyorum diye.
Yat lan. Yat lan. Yat lan aşağı.
<laughs>
Aga be. Beni direkt bağlantı kesildi dedi.
<laughs> Ayberk'in marka çizildi.
Ez. Ez. Böyle çatır çatır koydum.
Şam.
Hayır.
Oğlum anam.
Ne giriyoruz ona mı?
Ona hızlı gelin. Ona hızlı gelin ama.
Siz oynayın.
Hızlı gelin.
Benim kaynaklar büyüklensin benim.
Lan durun, çıkın çıkın, gelmemiş kimse.
Gelin beş saniye, üç saniye.
Ne Yusuf nerede?
Eee, saniye kaldı.
Oğlum ben nereye girdim? Tek başıma oyuna girdim ben. Ha lobideyim. Ondayım ben.
Ya oğlum nasıl ondasın?
Bir dakika bekle.
Ben de ondayım. Kimse yok hani.
Tamam çıkın çıkın, lobi çeksenize. Lokka
Abi üçlüye girelim
Geldim
abi beni çık.
mi?
çıktım.
Boşver oynayalım.
Abi üçlüye girelim mi?
Tamam ölün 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 ölün. Dur bekle, geliyorum lan, seni öldüreceğim. Lan. Hadi öl öl Yiğit öl.
Gel. Gel hadi gel.
on başladı mı?
Bas beyaz bölge gel.
dokuza girin, dokuza girin.
Bekle abi.
Abi beklesene, onda biz varız ya.
Abi iki dakika bekleyin. Abi iki dakika bekleyin.
Lokka abilerin maçı bitsin, bekle bekle.
Abi dünyanın en iskeleti dönüyor bir dakika.
Slash login. Ama sunucuyu cidden iyi yapmışlar.
Bilerek bitirdim. Çabuk onlara geç yetişelim.
dokuza gelin. Seri dokuza gelin. Seri dokuz.
Yanlış.
Hayır.
Ben bu el cidden ev yapacağım oraya abi. Cidden ev yapacağım.
Ne? Ne? Siktir git oğlum.
Yiğit git vur.
Ev yapacağım oraya.
Ya
Ha.
ben de ok varken maçı kazanamazsınız oğlum.
Oraya ev yapacağım ben.
Ya bunu da bilin.
Ev ev.
Benim çantam yetmiş
Hadi ona gelin. Gelin ona.
Uçuyorum, uçuyorum, uçtum vallahi.
Ona.
Bekleyin. Ee, aktif.
Abi ben şu an gezgin
Yusuf abi yok.
Hı.
rütbesindeyim ha.
Denk geldi.
Buradayım oğlum, nasıl yok?
Kaşife gel.
Aha.
Oo, Allah kahretmesin.
Solumda Holy. Sağımda kim var lan?
Ben ben
Çağıracağım ben vallahi.
Solumda kim var?
Turkuaz'ım.
Oli. Oli beni öldürme. Ben varım sana. Buradayım buradayım.
Yusuf abi, Yusuf abi tem.
Ben ben. Ben ben ben.
Yusuf abi yapma. Tem olalım.
Hem mi olalım?
Aga ben çok yapıyorum.
Hı hı.
Çakma. Oli al şunu Oli. Al. İşine yarar.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Eyvallah.
Gelin lan! Gel!
Ben ev yapacağım, git. Ya öleceğim, öleceğim. İki yandan da saldırıyorlar ya.
Öleceğim öldü.
Benim internet G G bu arada.
Bak kaşınıyor oğlum.
Abi ben de ben ölmemiştim. Benim internetten dolayı.
Gel.
Gel.
Ha doğru. Ben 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 olmayınca.
Abi.
Ya
Ya.
Ya.
oyundan atıp duruyor internetten dolayı. Kafayı yersin ya.
Al işte Loko kurtuldu amına koyayım ya.
Giriş yap diyor oğlum ya.
<clears throat>
Login.
Vay be. He, öyle mi olduk?
Videoyu boya kapatacağım ya.
Öyle mi olduk?
Ben
Oğlum bitsin dedim bu dükkana, yenisine geçelim diye.
Tamam ben sunucuya geçiyorum beyler, yeter ya bu kadar.
E dur bir tur daha tak ya.
Son tur için gelin hadi.
Hadi gir gir ona ona ona. Hemen pembe almam gerek.
Sardı ama ya. Hadi Squid Game haritasına da girelim. Tam olsun.
Oğlum var ya bak solum Holly. Holly bak sağındayım ha. Dikkat et ben ben.
Ya adam direkt vuran kim?
Abi birisi ama yani görmedim.
O adam nasıl bir anda öyle ateşleri söndürdü Oli?
Pembeci. Ne haber?
Söndürülebiliyor ki abi.
Kim bu oldu?
Emir sen foto chat'e mi link attın amına koyayım?
Yo, atmayı denedim de video linki. Bir tane video
Emir gel.
İzliyorum.
görmüştüm.
Gel Emir. Hadi.
Gelmeyeceğim. Yok.
Come on, come on. Come on.
Come on baby. Ama sen benden güçlüsün baby.
Come on. Lan ne kadar korkaksın. Gel oğlum.
Diğer tur gel.
Aa, Holly, Holly.
İnşallah öldürür seni.
Atlayacaktım kanka vallahi şeyi unutuyorum.
Chat mesajları burada da gözüküyor.
Holy Crafting'i kullanacağım iki dakikadır. Eyvallah canım.
Cano almayayım ben. Almayayım ben Cano. Cano almayayım.
Gelsene.
Yok. Aga demir kılıç diyorsun.
Fıttık Emir.
Demir kılıç diyorsun. Gelmem yok.
Heh. Hadi bakayım.
Şöyle ya. Lol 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 lol.
Bu ne Emir amına koyayım?
Ho, ho. Ne oldu?
Okey.
Niye milletin videosunu atıyorsun buraya amına koyayım?
Nereye?
Vurdum. Lan ok yok.
YouTube'a kendi videonu niye atmadın, başkasının videosunu attın?
Ne bileyim, aklıma gelmedi.
Sen deli falan mısın oğlum?
Ne diyor?
Var biraz bende ya.
Hayır okum yok. Allah belanı vermesin, ok yok.
Birisi beni okluyor.
Ok ver.
Hayır, bu video bu adama ait değil, çalıp çalıp paylaşıyor amına koyayım.
Atma.
Dodge'luyor ya.
Oğlum ben sabahtan beri Holy'ye atıyormuşum Emir diye. Holy. Holy'ymiş lan.
Ne arkalı yersin.
Emir bu senin kanalın mı lan?
Hangisi abi?
Bu attığın link.
Ya böyle bir
Gerizekalı.
Yo.
saçmalık yok.
<laughs>
Değmedim, değmedim ya, değmedim ya.
Video çalıyor bu kanal.
Gel Emir gel.
Diğer tur gel.
O da ayakkabı attı. Evet. Ha yandı gerizekalı.
Ho.
Allah'ım ya. Oğlum bak bu ok veya aldım ya, oyun bitti.
Neyse çıktım ben. Bu arada bakmadım ha, orada Tony Moni vardı. Bizim aldığımız Tony mi acaba?
Yok lan. Bakayım.
Hayır.
O değildir amına koyayım.
Hop ben de uzaktan alırım aga.
Allah belanı vermesin.
Hop hop hop. Çal çal çal. Ee, elmas set diye bir şey var, biliyor musun onu?
Aa yanlışlıkla kullandım. Ben yanlışlıkla kullanıyorum. Dur. Aldım ben alacağım.
Box P V P var. Tony var. Tek blok var. Sky block var. Survivor var.
Emir geri yer.
Makinesi iyidir ha bunun makinesi. Kişi başı otuz iki versem.
Tony'ye girdim kanka, bakıyorum Tony'ye.
Tekstüre var mı? Yok değil mi? Tekstüre kullanmıyorlar. Tekstüreden bıktılar amına koyayım. Box V P V iki çıkıyor, çıkartıyormuş Ayberk. Onu alacağım iki aya falan.
Oha aga sen de çok geliştin şimdi.
Ay bu Tony ne?
Ha?
Kanka Tomi'de kaç kişi var amına koyayım?
Abi giremiyorum ben sunucuya.
Ok alsam yerim sen aslında da. Okumuyor.
Zaten bağlısın diyor sunucuya amına koyayım. Ne alaka? Benim hesabıma kim girdi?
Kanka Tomi'de tekstüre var. Bu arada adamlar şey yapmış. En başta bir tane tekstüre yükledi ya, hatırlıyor musun? Bütün tekstüreler ona bağlı kanka.
Ha.
Bir kere yükledin mi komple şey yapabiliyorsun. Her şeye
Tamam biz de geçen öyle yaptık. Sen giremedin ya. O yüzden iptal ettik.
Lan.
Emir öldü. Emir öldü.
Hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Biz geçen öyle yaptık. Lobide indiriyordun sonra giriyordun. Sen sonra dedin ben giremiyorum.
Açılmıyordu, gördün kendini, ekrana çıktı ama.
Ar arbalet var da işte.
Tamam.
Vuruyor.
Hiçbir şey yapamaz mıyım?
Emir alsana şunları.
Var mı bir şey babuş? Yok.
Tony'ye bakıyorum.
Hadi artık Emir.
Abi bunlar ama ya bunlar ama iyi para yatırmış.
Bizimkisiyle aynı ya.
Bir de makineleri çok iyi amına koyayım.
Şeyleri yani komutlar falan aynı da.
Emir gel.
Lan.
Ağlama.
Kasalara bak benim. Şu kasalara bak. Event kasası diyor.
Yo bizim abi bizim paket iyi bu arada.
Ne var? Ya bunlarda tekstüre var diye böyle ya.
Ya aga bu arada sen öldürmedin. Ben yanlışlıkla pembeye girdim. Ondan öldüm.
Hayır be abi Tony'de Tony'de yine iniyor bende e, şey tekstürü ayrıyeten.
Değil mi diye tek seferde girdi.
Sen de tekstür olduğuna emin misin?
Ben Yiğit gel girek lan.
Eminim.
Evet. iki, iki ve iki mi?
iki ve ikiye gel.
Aa bak buraya şey eklemiş Yusuf.
Hayır.
Aa, kasaba fly şeyi eklemiş.
Ee, oradan en çok olana gir.
Buradan işte
Pembeye gel Emir. Pembe.
yirmi şey var.
Niye?
Bir günlük fly hakkı kasaba içinde.
Pembe.